Barış Terkoğlu, Mahmut Efendi nasıl ölmedi? Cenaze kalkıyor, toprak örtülüyor, yine de istiyorsun ki toprak altındaki seni bırakmasın. 15 Temmuz gecesi Hakan Fidan eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'le yemekteydi. Görmez'i eşi Hatice Kübra Görmez aradı. Mehmet, darbe oluyor dedi. Görmez, MİT'te olmanın rahatlığıyla bu işi en önce haber alacak bir yerdeyim karşılığını verdi. İstihbaratla Diyanet'in, dinle devletin sembolik gecede yan yana olması tesadüf değil. Zira Türkiye, adı FETÖ ya da başka bir şey olsun, cemaat görünümlü oluşumların devletle ilişkisini yıllardır tartışıyor. Geçmişte istihbarat birimlerinin tarikatları takip ettiği çalışmaları vardı. Gel gelelim yeni bakış açısıyla güncellenmesi gerekiyordu. Diyanet içinde bir rapor hazırlandı. İddia odur ki Diyanet içerisinde durumdan rahatsız olan tarikatlar raporu ortaya çıkararak kurumu zor durumda bırakmıştı. Öyle ya, rapor aslında kamuoyu için hazırlanmamıştı. Mehmet Görmez raporla ilgili istihbarat imasında bulundu. Daha çok bir istihbarat dilini andırıyor. Bir ilmi rapor olarak ben görmedim. Görmez mahiyetini de şöyle anlattı. Türkiye'deki bütün dini ve fikri hareketleri görmek için ve anlamak için hep bir çaba içerisinde oldum. Eğer o çabaları birileri toplayıp da rapora dönüştürmüşse onu bilemem. Hem var hem yoktu. Hem Diyanet'in içindeki bir çalışmaydı, hem devletin istihbari bakışını yansıtıyordu. İçinde gizli bilgiler olmasa da saklıydı. Yine de raporun sızması sayesinde bugünkü devlet aklının tarikat ve cemaatler hakkındaki gerçek fikrini öğrenmiş olduk. Peki İsmail Ağa hakkında o raporda ne yazıyor? Aslında rapor şu sözlerle sahipleniliyor. Cemaatin dini görüş ve fetvaları genellikle Diyanetle uyum arz eder. Yine de İsmail Ağa'nın sarık, cübbe, çarşaf konusundaki katılığı raporun hedefindeydi. Hazreti Peygamber'in sünnetini şekilciliğe indirgemek gibi bir imaj ortaya koymaktadır. Bu tür indirgemeci tercihler Müslümanları ayrıştırma riski taşımakta, birlik, beraberlik ve kardeşliğini de olumsuz etkileyebilmektedir. Rapor, İsmail Ağa içinde çatışan grupların olduğu tespitini yaparak konuyu kapatıyordu. Peki taraf tutuyor mu? Evet. Hemen akabinde Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'yü ele alıyor. Cübbeli'ye dini ticarete alet etmekten, tekfirciliğe, uydurma hadis ve rivayetlere dayanmaktan hatta şirke kadar suçlamalarda bulunuyor. Haliyle devlet içinde birilerinin cübbenin üstüne çarpı attığı anlaşılıyor. Meselenin bam teli de burada. Yakın zamanda cemaat içi kavgası Yeni Şafak'la çatışmaya dönüşen Cübbeli cenazede de açıkça dışlandı. Bu da elbette cemaatin 37. şeyhinin Erdoğan'ın da desteğiyle Mahmut Efendi'nin vekili Hasan Kılıç olması sayesinde oldu.
Dün cemaat içinde 3 video dolaşımdaydı. Biri her yerden kaldırılan Cübbeli'nin yıllar önceki açıklamaları. Cübbeli, Mahmut Efendi'nin Hasan Kılıç'ın vekaleti hakkındaki fikrini değiştirdiğini söylüyordu. Yani Mahmut Efendi yerine Kılıç'ı bırakmamıştı. İkincisi, bunu ispatlayan Mahmut Efendi'nin hastane görüntüsü. İsmail Saymaz'ın da yazısında bahsettiği videoda Mahmut Efendi hasta yatağında zorla da olsa yerine tayin ettiği birinin olmadığını söylüyordu. Üçüncü video ise yeni, konuşan Cübbeli'ydi. Çözümü anlatıyordu. Allah yolunda ölenlere ölü demeyin sözünden hareketle Mahmut Efendi'nin aslında ölü olmadığını anlatıyordu. Mahmut Efendi'nin hocası Ali Haydar Efendi'nin de öldükten sonra 2 yıl cemaatini yönettiğini söylüyordu. Haliyle Mahmut Efendi de mezarından İsmail Ağa'yı yönetmeye devam edecekti. Hatta yaşarkenkinden daha iyi yönetecekti. Geçenlerde Cübbeli'nin rüyasına bile gelmişti. Cemaatteki çatışmada bulunan çözüm bu. Eğitimlerde eskisi gibi rabıtalar mezardaki Mahmut Efendi'ye yapılacak. Hem Cübbeli taraftarlarının hem Marifet grubunun otoritesini sorguladığı Hasan Kılıç ise rabıtasız şeyh olarak büyüklük edecek. İşin özünde AKP'nin tercihi var. Seçime bir yıl kala milli görüş kökenli 4 ayrı siyasi parti muhalefette. Haliyle AKP cemaatleri, özellikle de milli görüşçü İsmail Ağa'yı sahipsiz bırakmak istemiyor. Kavgayı siyasetin bu kadar belirlemesinin nedeni de bu. Zira önümüzdeki seçim İsmail Ağa'nın da diğer cemaatlerin de açıkça AKP'den yana tutum alması istenecek. Ölüler konuşur mu? Elbette hayır. Aslında diriler sözlerini itiraz edemeyen meçhullere söyletir. Barış Terkoğlu.